Selamlar, kanalıma ve hayatıma tekrardan hoş geldiniz. Saat şu an 3'e geliyor ve ben anca bu kamerayı elime aldım. Bugüne bir video yetiştirmek istiyorum. Umarım yetişebilir. Sabahtan kalktık, kahvaltımızı yaptık. Bugün günlerden pazartesi ve Nilhan okula gitmedi. Dün gece ateşini düşüremedim çünkü. Bugün de kontrol altında olsun diye okula göndermedim. Ateşi de yok, Allah'a bin şükür olsun. Dün akşam gerçekten çok korktum. Çünkü 38, 39, 39,5'a gördük gibi oldu. Tam da ölçtürmedi ağlayıp sızladığı için. Hemen onu kaldırdım, gece duş aldırdık. Ondan sonra bir ateş düşürücü verdim. Yine düşmedi çünkü duştan sonra hepsini kustu. Kusunca da tekrar şimdi emildi mi emilmedi mi emin olamadım. Tekrar bir ateş düşürücü veremedim. 1,5 saat falan bekledim. Artık benim de hasta olduğum için takatim kalmadı. Hakan dedim yarım ölçekte olsa bir ateş düşürücü vereceğim. Ondan sonra bekledik yarım saat daha, hala düşmüyor. Bu sefer zaten soyunuktu. Camı kapıyı açtık. Nemli bezler koyduk. Bu arada ben Aksi gibi çok üşüyorum. Nilhan da bir o kadar yanıyordu. Allah'a şükür ben de bugün çok iyiyim. Sabah kalktım hemen kahvaltıyı yaptıktan sonra bir saçlarımı yağladım. Artık bakımlara başlıyorum arkadaşlar. Çünkü kendimi gerçekten bu taşınma sürecinde çok saldım. Bu arada bebek saçlarım çıkmaya başladı. Ve fark ettiyseniz saçımın boyası aktı. Açık bir renk geliyor alttan. Belki onu da değiştirmem. Beyazlarım da görünüyor. Maşallahları var şu an. Neyse. Evde boya stoklamışım. O zaman hangi renge boyuyorsam o boyalardan almışım. Belki masraf yapmayıp onları kullanıp sonradan tekrar bir siyaha boyarım. Böyle siyah da çok yapay durdu gibi geldi. Peruk gibi. O yüzden de ondan da vazgeçtim gibi. Sanki böyle açık renkler daha mı fresh gösteriyor beni bilmiyorum. Neyse artık bir şeyler yapacağız yani. Önce evdekileri bir değerlendiririz. Ondan sonra yenisini yaparız. Saçlarım mükemmel oldu. Bu yağ gerçekten muhteşem. Eğer kullanmadıysanız mutlaka bir kutu alıp deneyin derim. Eğer benim gibi dökülme probleminiz varsa. Saçlarım çok güzeldi ama gerçekten yani çok güzel derken bana göre çok güzeldi. Kalındı, çoktu. Şu an şöyle bir tutam kalmış herhalde. Bugün yağladıktan sonra tuttuğum bu kadardı. Şimdi yine biraz daha dolgun geliyor elime. Nilhan hatta dalga geçti. Anne erkeğe benzedin yağ sürünce diye. Neyse saçları da hallettik. Evi de süpürdük. Evin her yerini süpürmedim bu arada. Aksi gibi Tyson yine Nilhan'ın yatağına çiş yapmaya başladı. Bu sefer inadına yapıyor gibi geldi, bilmiyorum. Çünkü 2 gündür ne Tyson'ın kumuyla ilgilenebildim, ne Tyson'la ilgilenebildim. Ya psikolojisi bozuldu ya da kumu kirli diye oraya yaptı, bilmiyorum. Bugün kumunu falan temizledim sabah kalkar kalkmaz. O işleri hallettim. Gerçekten 2 gündür falan evi bayağı salmıştım. Allah'a şükür bugün her yeri toparladık. Bugün tam güneş çıktı ama ev o zaman çok dağınıktı. Güya ev turu çekecektim. Neyse şuranın perdesi falan gelsin. Şu perdeler bir tam yerine otursun. Şöyle güzel bir ev turu o zaman çekeriz diye düşünüyorum. Artık böyle idare ediverin beni. Şimdi 2-3 bulaşım var elde yıkanacak. Onları yıkayayım. Akşama da arkadaşıma gideceğim. Aslında Nilhan'ın durumuna göre gidip gitmeyecektim ama Nilhan çok şükür iyi. O yüzden akşam oraya gideceğim. Yemeğim var, yemek derdim yok. Aç da değiliz. Sabah çok güzel bir kahvaltı yaptık. Ballı zencefilli çaylar, mandalina portakal suları, yumurta, omlet, patates ne ararsanız vardı. Bu arada gerçekten beslenmeme hiç dikkat etmedim. Çünkü vücudumun bir dirence ihtiyacı vardı. Bunu ancak yiyeceklerden <laughs> sağlayabilirdim. Ekmek falan yemedim ama hep besleyici şeyler yedim. Dün Hakan sağ olsun işten erken geldi. Özel dersini iptal etmiş. Bana böyle tavuk suyuna bir çorba yaptı. Bol karabiberli limonlu onu yedirdi. Ondan sonra butu böyle airfryer önce haşlamış, sonra airfryer'e atmış. Mükemmeldi. Ben de bir pilav yaptım. O da salata yapmış. Şöyle güzelce oturup yedik. Dün de bir de kek yaptım. O da çok güzeldi.
Kokutat yeni geldi bu arada. <laughs> Dokusu falan güzeldi. Hakan dedi çok güzel diye. Yalan olmasın şimdi. Daha hala kokutat almıyorum. Neyse şu bulaşıkları beraber toplayalım. O da bitsin. Çok işim kalmadı. Tyson'ın tuvaletini yaptı. Bu arada alez vardı. İlkinde çok sıkıntı olmadı. İkincisinde de yatağı şu kadarcık geçmiş. Hemen onu siliverdim. O yüzden çok sinirlenmedim. Ama neden yapıyor bunu anlamak zorundayım. Çünkü devam ederse vay benim işleri görün ben çamaşırları hafta sonu bitirdim diye seviniyordum. Nevresimler falan değişti. Her yer pırıl pırıl. Sadece biraz dağınığımız var. O da Nilhan bugün evde. 2 gündür de beraber maşallahımız var. Dağıtıyoruz evi. Hastayız çünkü.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you.
Mutfak bitti. Saat şu an tam 3 olmuş bu arada. Ben 3'ü geçti sanıyordum. Duş falan aldım ya. Kargo bekliyorum. Şuraya verdim. Perde siparişi gelecek bugün. O yüzden duşu da alelacele aldım ki şimdi yakalanmayayım diye. Umarım o da gelir. Böyle dediğim gibi burası tamamlandıktan sonra size video çekerim.
Bu arada mutfağın geri kalan işini duştan önce yapmıştım. Saçlarım yağlı beklerken. Hatta onu yaparken şey olsun diye. Bunlar da artık kafam böyle kaşınmaya başladı yeter deyip böyle bone de takmıştım. O yüzden şimdi bezlerimi yıkamam lazım. Toz bezlerimi. Onun için bir sabun alayım elime. O toz bezlerini yıkayalım beraber. Bir de banyonun lavabosunu ovarsak günlük rutinim bitecek. Günlük rutinim demeyeyim. 2 günde bir yapıyorum bunu. Olsun, yine de günlük sayılır.
Me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Temizlik bezlerini normalde makineye atacaktım ama kalıp sabun bulunca onunla yıkayıverdim. Bu arada siyah alan acayip kirliymiş. Bayağı bir kir attı. Ya, makineye atacağım diye elimde durulamadan direkt kenara atmıştım. Günlerdir orada duruyorlar. Aynasını sildim. Lavaboyu ovdum. Lavabo aslında temiz ama Tyson burada yatma gereği duyuyor. Niye bilmiyorum. Öyle olunca da hep kıl tüy dökülüyor. Bir de bazen pati izi oluyor ıslaksa. Ben valla ellerimi yıkamak için diğer tuvalete gidiyorum bazen. Buraya gelmiyorum. Tyson 2-3 gündür de o tuvalete gidiyor. Aslında kendi tuvaleti falan da öbür tuvalette. Böyle olunca ben de dedim artık burayı bir temizleyeyim. Kapısını da kapatacağım. Normalde buraya paspas yaymıştım ama onu mutfağa aldım. O paspas burada kapıyı tutsun diyeydi aslında. Çünkü kapılar öne doğru gidiyor. Öne doğru gitmesi benim için daha iyi olur. Klozet temiz. Onu daha yeni yaptım. O yüzden o dursun. Oraya bir selsel pak deneyeceğim. Birisi öneri vermiş. Merak ettim. Böyle sarı su lekeleri oluyor ya, onlardan var. Çok silik kaldı. Ben onları temizlemeye çalıştım ama. Bir dakika anneciğim. Ha. Evet.
<laughs> Alemsin Nilhan ya. Bu arada Alez'i denemiş olduk dün. Tyson sayesinde gerçekten sıvı geçirmiyor. 60 dereceye kadar, hatta 60 derecede de yıkanabiliyor. 60 derecede yıkadım dün. Bunu ne olur ne olmaz diye kurutmaya atmadım. Arkası şöyle naylonumsu. O yüzden parçalanır falan dedim. Buraya astım. O da burada duruyor. Daha birkaç kapım var. Hala silemedim. Bu hastalıklar bizi mahvetti. Neyse. Temizlik bezleri burada dursun. Yerinin de süpürülmesi lazım ama şu an biraz su damladığı için kurumasını bekleyeceğim. Süpürgeler öyle asla ıslak bir şekilde bir şey çektirmiyorum. Sonrasında içleri çamur oluyor. Kahvemi değiştim. Şimdi ne yapsam ki acaba? 15 dakika olmuş. 15 dakikadır burada mıyım? <laughs> Neyse. Bayağı şey yapmışım yani. Burada aklımdan çıkmış oldu. Dediğim gibi biraz sonra kapısını çekeceğim. Tyson aslında yatak odası, Nilhan odası ve banyo tarafına hiç almak istemiyorum artık. Çünkü buraya geldiği zaman hep bir zarar işliyor. Bakalım arkadaşıma bir yazayım neler yapmış. Ona da ben bu arada yan apartmana geçeceğim. Yan siteye diyeyim daha doğrusu. Bugün böyle iş arkadaşları, yani Hakan'ın iş arkadaşlarıyla toplanacağız. Bir kısmını tanıyorum, bir kısmıyla ilk defa tanışacağım. O yüzden, bu arada ben size şunu gösterecektim. Aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim. Ben bunu A101'den aldım. Tonik etkili diyor. Gerçekten bayıldım. Cildim çok güzel oluyor bununla sildiğim zaman. Hiçbir şey yani istemiyor cildim. Hoşuma gitti. Makyajımı bile neredeyse onunla temizliyorum. Böyle ufak tefek temizledikten sonra akıyor ya, benim gözlerim hep öyle olur. Makyaj temizleyiciler böyle derinlemesine bir temizlik sağlamıyor. Mesela bir gözüm hep akar. Bunda bugün çok vardı. Bunda hiç yoktu. Duştan sonra iyice akmıştı bu gözümdeki. Onu bile onunla temizledim. Cildim şu an pırıl pırıl. Gerçekten iyi hissediyorum. Aklınızda olsun. Gül suyu gerçekten iyi bir temizleyici. 3 gündür bu güneşi bekliyorum. Yine gitti. Neyse gitti. <laughs> Allah'tan çabuk gidiyor. Ev turu çekmek için ama bir türlü çıkmadı. Bugün böyle ara ara çıkıp çıkıp giriyor. Yani şu bile benim için yeterliydi ama şu an evim gerçekten tam teşekküllü bir topluluk yok yani, öyle söyleyeyim. Tamamen dağınık. Nilhan'ın odasından tutun da benim odama kadar. Dün nevresimlerimi değiştirdim fakat daha bugün yatağımı toplamaya vaktim olmadı. Aa, şu an ezan okunuyormuş Ekim'de. Önceden caminin yanındaydık ya, bütün ezan vakitlerinden haberim oluyordu. Burada biraz uzaktan geliyor ses. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar olsun. Bu kanalımı bayağıdır boş bıraktım. O yüzden böyle kısa ama öz bir video olsun istedim. Bugün yaptıklarım bu kadar. Sizinle böyle bir günümü paylaştım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Evde böyle işte günlük rutinlerimi artık bir düzene bindirdim. İnşallah şu perde de gelirse birkaç şey daha var. Buradaki halıları kaldırdım bu arada. Onlar koridorda duruyor hala. Hakan aşağı indirecekler. Hatta satılığa çıkarttım.
Alan olur mu diye. Onlar şu an satışta yani. Birkaç kişi yazdı. Giderse onlar gider. Gitmezse de güzelce ambalajlanıp bodrumda muhafaza edilecek. Buradan niye kaldırdım? Hemen ondan da bahsedeyim. Buradan kaldırma sebebim Tyson'la İlhan çok kaydırıyordu. Ve sandalyeler çok takılıyordu. Öyle ben bir şey yamuk yumuk durduğu zaman gerçekten çok sinirleniyorum. O yüzden buraya önceden antrede duran paspası yaydım. Zaten ev turunda da bunları detaylı göstereceğim size. Paspas en azından altı kaymadığı için daha konforlu oldu. Ha, burada beyaz ne kadar mantıklı bilmiyorum ama benim mutfakta genellikle halılarım beyaz. Eski evimde de biliyorsunuz beyazdı. O yüzden çok sıkıntı değil. Zaten yıkanabilir. Yani bir şey olduğu zaman hemen yıkayabilirim. Biraz sonra böyle bir ara öğün yapayım. Şu yaptığım kekten yiyeyim, tadını merak ettim. Gerçekten koku tat almadığım için bilmiyorum. Şu an koku tat gelmeye başladı. Şükürler olsun o da geliyor. Bugün gerçekten kendimi iyi hissediyorum ve güneş daha da çıktı. Şeytan diyor ki çek. Ama işte ev dağınık. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.